Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına?
Bir B bir gir.
Gir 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 gir. Gel arkandayım tamam. Kur bombayı.
F birden çıktılar, aşağı çıktılar.
Helal.
Canı yok lan. Solunda solunda Mertcan, canı yok. Pedro Pedro. Helal.
Orta kapıya açıldı biri.
Helal lan.
Ya helal, bir şey diyeceğim de Allah'ını seversen.
Girdim. Helal lan sana.
Saldın mı? Arka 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 arka.
Helal lan sana.
Lan oğlum.
Çukurdayım.
Gel bir göster de ananı bir sikeyim. Oğlum siz niye attın lan? Ses yapma, ses yapma.
Aldın mı? Aga ne oluyor aga?
Olmuş lan.
Ne bırakın sövme adama, sövme.
Kanka çık lan al ya.
Lan oğlum arkalı önlü. Adamlar arkalı önlü ayin yapıyorlar ama. Lan Koray gibi arada arada arada.
Site'de de var, site'de. O da kendi base'ine
Lan. <laughs> Arada oğlum adam önünden geçti kör. <laughs>
Sövme adama, sövme.
Aga ne oluyor aga? Aga ne oluyor aga?
O helal be.
Bacon'a bak. Bacon, bacon, bacon.
Vur sal sal sal.
Tamam salıyorum.
Lan kim biliyor? Helal.
dört ve iki var.
Helal. Helal lan sana.
Adam Spiderman misali.
Hadi.
Onun
Sırf Prinos kaldı.
Helal lan sana.
Helal lan.
Ben dinliyorum kardeş.
Kapat lan onu hemen.
Gene mi?